Etti değil mi? Ama sen hiç merak etme. Babam birazdan gelecek oğlum. Üf, hiç uğraşamayız şimdi değil mi oğlum? Ay vallahi Allah söyletiyor ha. Oğlan alacaksın sen. Hah. Hadi oğlum. Hadi Tosunum. Hadi anneye güç ver. Cahit.
Elmas, defol git buradan yoksa elimden bir kaza çıkar.
Cahit. Cahit. Beni dinlemen lazım.
Elmas çek şu ellerini yoksa fena olacak diyorum.
Cahit. Ben karnımda çocuğunla bir başıma ortada kala kaldım. Daha fena ne olacak?
Ulan o çocuğu kimden peydahladıysan gidip onun yakasına yapış. Delirtme beni.
Cahit. Elime senden başka kimsenin eli değmedi diyorum.
Ya sen var ya, benim bu dünyada gördüğüm en iğrenç yaratıktan daha da iğrençsin be Elmas.
İğrenç olan bir şey varsa o da senin karın. Seni kısır olduğuna inandıran o karın esas iğrenç olan şey.
Elmas, Elmas defol git buradan diyorum sana, defol!
Cahit, babalık testi istiyorum ve babalık testi yaptırmadan buradan defolmayacağım.
Ya güvenlik! Bakmasana mal mal, alsana şunu üstümden.
Ben kendimden eminim Cahit. Eğer sen de bunca zamandır kandırılmadığına o kadar eminsen o testi kabul et.
Hanımefendi lütfen.
Allah belamı versin. Eğer bir mucize olurdu o test beni yalancı çıkarırsa yemin ediyorum bir daha senin karşına çıkmayacağım. Bak yemin ediyorum.
Ya alsana şunu üstümden.
O testi yaptıracaksın bak, başka yolu yok diyorum sana. Ben hayatımda ilk defa haklıyım ve sen bana inanmadığın için çok pişman olacaksın.
Tamam hadi bayan hadi.
Cahit. Ya bırak be! Hamileyiz diyoruz, anlamıyor musun? Ne bakıyorsunuz be? Evet. Cahit Kozan'ın bebeğine hamileyim. Ne oldu? Zorunuza mı gitti?
Umarım çok beklemedin.
Hiç sorun değil Kerem Bey. Buyurun lütfen.
Zaten kısa sürecek. Ben yemek almayacağım.
Teşekkürler. Anlıyorum. Kısa bir haber vereceksiniz galiba.
Kendinizi kötü habere alıştırmışsınız.
E, olanlardan haberim var. Bu durumda iyi bir haber beklemiyorum tabii.
Hiçbir şey dışarıdan göründüğü kadar vahim değil.
Yani kampanya...
Kampanyada sıkıntı yok. Ajansla yolumuza devam ediyoruz. Ancak mankeni değiştirmek istiyorum.
Nur'u istemiyorsunuz.
Evet. Karşılıklı olarak birlikte çalışamayacağımıza karar verdik.
Karşılıklı olarak. Nur'la konuştunuz. Durun tahmin edeyim. Kampanyadan ayrılmayı Nur talep etti değil mi?
Konuştuklarımız ikimizin arasında. Ben sana bilmen gereken kadarını anlatıyorum. Kampanyaya yeni bir mankenle devam edeceğiz. Nur Hanım'ın şimdiye kadar yaptığı çekimlerin ödemesini eksiksiz alacaksınız. Tabii tek bir kare bile kullanmayacağız. Ajansınız bu durumda mağdur olmayacak. Yeni bir manken bulun, yolumuza devam edelim.
Bu söyledikleriniz hiç...
Profesyonelce değil, öyle mi?
Siz Nur'a gerçekten...
Sizden yeni bir manken bekliyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Sen Nur'a gerçekten aşıksın. Gerçekten.
Şirkete mi Kerem Bey? Kerem Bey. Kerem Bey.
Eve. Sadece eve.
Alo. Ajansın oralarda mısın Fırat?
Çok uzaklarda değilim. Ne oldu?
Şu ajansın oradaki kafede buluşalım, konuşmamız lazım. Bak çok önemli ha.
Hatırla. Hatırla hayvan ol hayvan. Bir şey hatırla. Yapmadım de. Bunu karıma yapmadım. Aşkıma ihanet etmedim de. Bir şey hatırla. Hatırla Yiğit. Kaçma. Kaçma Yiğit, aç şu telefonu. Ha doktor tabii. Evet. Evet, evet. Bir saat sonra oradayız, tamam. Tamam, geliyoruz.
Efendim sevgilim.
Evde misin?
Ee, yok, alışverişteyim ben. Ne oldu?
Ha iyi, şehirdesin yani. Tamam bak, doktor randevumuz vardı bugün. Bir saat içinde orada olmamız lazım.
Hmm. Ay hay Allah ya, bak ben unutmuşum onu.
Bak ben yoldayım, kestirmeden geleceğim, orada buluşuruz, tamam mı?
Ya Yiğit şey, ben biraz yorgunum bugün. Yarına mı ertelesek?
Hayır, bunu ertelemeyeceğiz.
Peki. Gerçi dün geceden sonra doktora ihtiyacım kalmamıştır diye düşünmüştüm ben ama. Yani artık tamamen sağlığıma kavuştum. İkimiz de biliyoruz değil mi sevgilim?
Hastanede görüşürüz.
Tabii doktora gidip benden ayrılmak için icazet almaya can atıyor. Tabii, tabii.
Demek dün gece pek işe yaramamış.
Siz sonunu beğenmedim.
Kusura bakma İclal. Ben robot değilim. Benim de bir kalbim var. Ve sadık bir köpek gibi senin hedeflerin için çalışsam da sen hedeflerine ulaşırken bu kalp kırılıyor. Ağlanacak halime gülüyorsun. Ne güzel.
Ben sadece senin haline gülmüyorum. Kendi ağlanacak halime de gülüyorum. Ben dün gece Yiğit'i uyuttum.
Bu eski Türk filmlerinde oluyor ya hani. Kötü adamlar. Onlardanım ben.
Yani siz...
Yok. Yok olmadı hiçbir şey. O benim verdiğim ilaçlar sayesinde kocam mışıl mışıl uyudu yanımda işte. Öyle bebek gibi uyudu. Üf, İşte o uyurken çıkardım ben de kıyafetlerimizi. Öyle sahne hazırlar gibi kendi elimle dağıttım oraya buraya. Ben bütün gece gözümü bile kırpmadım. Mutlu olduğumu düşünmeye çalıştım. Kocamın aşkına gerçekten sahip olduğuma inandırmaya çalıştım kendimi. Bu sabahki büyük rolüme böyle hazırlandım işte.
İclal, kendine bunu yapmak zorunda değilsin. Sen oynadığı oyunlarla tatmin olacak bir kadın değilsin. Sen annen gibi değilsin. Kendi yalanına kendini inandırıp mutlu olamazsın sen. Bu oyunlar sadece senin ruhunu yaralıyor. Bak şu haline. Sen mutlu değilsin İclal.
Tamam. Boşuna tüketme nefesini. Ben mutlu da olsam, mutsuz da olsam ne istediğimi biliyorum. Ne hak ettiğimi de.
Bu mu gerçekten istediğin İclal? Seni sevmeyen bir adamın olmayan aşkını kazanmak için savaşmayı mı hak ediyorsun sen? Sahte zaferlerle mutluymuş gibi yapmaya çalışırken içini çürütmeyi mi hak ediyorsun sen?
Sus artık ya. Sus. Benim derdim mutluluk, mutsuzluk değil, sen anlamıyor musun ya? Ben benden çalınanları geri istiyorum. Ben soyadımı geri istiyorum, kocamı geri istiyorum, evliliğimi geri istiyorum ben. O kadın bunları benden, ben...